Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda hızlı bir şekilde herhangi bir program vesaire kullanmadan Word belgesini nasıl PDF'e dönüştüreceğinizi anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Şu an masa üstünde örnek bir Word belgesi bulunuyor arkadaşlar. Bunu PDF'e dönüştürmek oldukça kolay. Hemen açtıktan sonra sol üst kısımdan dosya kısmını seçiyorum. Ardından farklı kaydet diyorum ve burada bu bilgisayar sekmesi seçiliyken masa üstünü tıklıyorum ve devamında tekrar arkadaşlar buradan masa üstünü bulduktan sonra masaüstü kısmını seçiyorum ve dosya adına herhangi bir isim veriyorum. Örnek olması açısından ben TechWorm şeklinde isim veriyorum ve kayıt türünü PDF olarak değiştiriyorum. Kaydet dediğimde bu Word belgem PDF'e dönüştürülmüş oluyor ve karşımıza şu şekilde gelmiş oluyor. İsterseniz masa üstünden de kontrol edebiliriz. Bakın şu şekilde masa üstüne gelmiş oluyor. Açtığımda karşımıza şu şekilde PDF dosyası gelmiş oluyor. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım bu video faydalı olmuştur ve video faydalı olduysa beğenmeyi, destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.